Arkadaşlar selam. Yeni bir Movie Battles iki videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu konusuz dümdüz Movie Battles iki oynayacağız. Yani normalde hani yayın yapmak isterdim ama yayında kasma sorununa çözüm bulamadığım için e, bu şekilde normal e, video çekeceğim. Dümdüz normal oynayarak video çekeceğim. Mec- mecburen yapacak bir şey yok maalesef ki. Şimdi kimi alalım, kimleri alalım?
Protect the Academy.
Ee, Sith almak istiyorum. Bu sefer Sith seçeceğim. Kimi alalım? Hmm, Darth Talon almak istiyorum. Hakkında da video çektim bu arada. O da yayınlanacak. Bu videodan sonra muhtemelen. O yüzden ona ithafen Darth Talon'u alalım. Şimdi Lightning'e verelim.
Flow through.
Saber Deflect'e verelim bir de. Işın kılıcına da. Ya şöyle oldu mu sinir oluyorum ya. Hı. Darth Talon. Hmm, Talon'un kılıcı tekli değil miydi ya? Ya da eklememişler mi acaba? Ya da direkt Talon diye geçiyor olabilir mi? Hmm, yok. Talon diye geçmiyor. Hmm, bütün herkesin kılıcını eklememişler buraya sanırım. Hani bakıyorum Dark Knight'ın mesela kılıcı falan da yok mesela. O zaman rastgele seçelim. Tamam, Aile Sakura'nın olsun. O da Twi'lek, o da Twi'lek. Okey'e bastık.
Flow through you.
P'ye bastım.
I'm pretty much the queen bitch of the universe.
Evet, Nick'i gerçekten güzelmiş arkadaşın. Güzel bir nick'i var.
Protect the Academy.
Bir türlü meydan okuyamadım ama. Abi adam takır takır oynuyor ya. Yani benim oyunu sürekli ara verip oynadığım için her şeyi unutuyorum. Blokları, bilmem neleri vesaire. Evet, bu bir toksik veya başka birisiyle oynayacak herhalde. Abi direkt saldırıya geçiyorlar ya. Adamlar o kadar oynamaya alışmışlar ki yani her şeyleri biliyorlar. Adam zıplayarak mıplayarak falan vuruyor.
Ya Allah Allah, ben de niye oynamıyor ruh hastası? Aha. Bu Padawan mesela daha yeni başlamış bence. Durduk yere herkese saldırdığına göre. Ya gene kasma oluyor. Umarım çok fazla donma olmaz videoda ya. Force push'u aktif edeyim bakayım diyecektim. Fa- uçmadı ama. Ha, lightning lightning falan atmasını biliyor. Belki yeni başlamamıştır. Evet.
Protect the academy.
Kaç kişi var? yedi vs dört. Bir sürü kişi var. Diğer insanlar nerede diyecektim. Çoğu kişi buradaymış.
Not fail.
Bu kim? Luke mu bu? Abi bir normal meydan okuma yapmıyor insanlar ya. Hemen saldırı kaçıyorlar sürekli. Bak iki dakika bir dur mesela, meydan okuyayım sana. Abi bu kadar atak, sürekli atak yapıyor. Gücümü bitiriyor herhalde ondan dolayı. Ya da ben blok yapamadığım için gücüm gidiyor. Benim blok çalışmam lazım. Unutmamam, hatırlamam lazım tekrardan.
Ah be.
We must not fail.
Ya benim hem blok yapıp hem de atak, iyi atak yapmayı öğrenmem lazım. Blok yaptığımı zannediyorum ama yapamıyorum. Atak yaptığımı zannediyorum ama onda da başarısız oluyorum aslında. Mesela ben de böyle dümdüz saldıracağım. İnsanlar ama blok bildiği için beni öldürebiliyorlar kolayca. Yani sürekli atak yapmak da bir işe yaramıyor pek bu oyunda. Ya bu adam mesela biliyor yani, adı Padawan olmasına rağmen bu arkadaş biliyor. Şu kırmızı barım benim şey yapmamam gerekiyor. Tüketmemem gerekiyor. Ee, yani oyunun temel mantığı o aslında. Kırmızı barın tükenmemesi. YouTube'da bu arada hani Movie Battles iki ile alakalı tutorial çekenler var eskilerden kalma. Hani blok nasıl yapılır, saldırı nasıl yapılır vesaire diye. Hani yeni oynamaya başlayanlar için veya başlayacaklar için indirebilirsiniz. Ama iz-, indirebilirsiniz diyorum. İzleyebilirsiniz o videoları da. Ee, beraber oynamak isteyenler için de geçen yayınımda da söz etmiştim. Starıka sunucumuza katılabilirsiniz. Yine bu videonun altına açıklama, e, kısmına bırakırım Discord sunucusunun linkini. Yani yazarsınız, oyun sohbetimiz var mesela. Gerçi hani sırf Star Wars değil her şeyi konuşuyoruz. Dizi, film olsun, kitap, müzik falan. Ama oyun sohbetini yazarsınız. Hani Movie Battles iki başlamak istiyorum, öğrenmek istiyorum. Beraber oynamak isteyen var mı diye. Ee, İlla ki müsait olan olduğu zaman oynayan çıkıyor, oynamak isteyen.
Protect the Academy.
Bir anlık mı oldu hafiften? Ben önce atak yaptığımı zannediyorum ama yapamıyorum.
Ah be. Kalkarken e, vuruyorlar böyle, hani şey yaptırtmıyorlar. Onu da bilmiyorum mesela. Bir de bunlar oynayalım. Ya şu şey yapma işte ya. Ya bu toksik bir oyuncu işte. Kul, biz kullanmıyoruz yani. Doğru düzgün kapışalım diye. Bak ya. Yani aslında atak yaparken şu hedefin kırmızı olması lazım yani ama hani şey yaparken saldırırken falan kaçıyor biliyor. Ya bak işte. Ya bu şu an bildiğin toksiklik ya. Başka bir şey değil yani. Toksikliğine yok. Ya şu an hafif bir kastığını hissediyorum. O da benim bilgisayarımdan kaynaklı muhtemelen. Bilgisayarım ısınmaya başladığı zaman çünkü çok fazla e, kasma oluyor. Me- Yani o konuda yapacak hiçbir şeyim yok maalesef. Video kaydında özellikle. Normal video kaydı olmadan oynadığımda sıkıntı yok. Abi böyle alırlar adamı. Gel bir de senle oynayalım.
You will die.
Ah be.
Sniper, I will take it. Incoming enemy forces!
Yok abi, bu adamla oynarken hemen bitiyor gücüm ya. Bu adam yok iyi baya. Bakayım muhtemelen iyidir. Ha gerçi on iki kere, on iki galibiyet almış, dokuz kere ölmüş. Çok da iyi değilmiş. Senle oynayalım bir de. Ya direkt şöyle hayvan gibi saldıranlara ayar oluyorum ya. Bir dur Esmer'im.
On my way.
Hep de bu oynuyorum ama adam yok başka. Ya aynı anda hem atak hem blok yapmak çok zor ya. Bu ne abi? Adam direkt <laughs> şakır şakır öldürdü valla. Ya da ben medium'dan fast almam gerekiyor stilimi. Onunla da bir deneyebilirim.
I'm glad to leave this place.
Bunu da bir deneyebilirim. Kimi alayım? Mace Windu'yu alalım. Hmm, Mace
Incoming enemy forces. Incoming enemy forces.
Mace Windu Episode iki. Şimdi medium'dan bir de fast'ı alalım. Sable Defend'i fullleyelim. Güzel Sable Deflect'i açmadım. Bir şey fark ediyor mu bilmiyorum.
The darkness takes me.
Ya adamlar hem full atak yapıyor hem güçleri de bitmiyor ya.
Master Master through you.
Bu sefer de Fast Steel'i deneyeceğim ama Fast Steel'de de işte blok yapmak bir tık daha zor diye biliyorum. Bir deneyeceğiz. Fast Steel'le böyle hızlı hızlı vuruyor. Hızlı hızlı saldırıyor.
Troops coming this way. Let me take no.
Ya şu an oyun aşırı kasıyor, onu fark ediyorum.
Negative.
Yok ya, fast stil hiç benlik değil. Tam hızlı hareket ediyorsun da isabetli vuruş yok. Yok, fast stil de benlik değil pek.
I need a medic. Negative.
Bana yeni misin diye soruyor. Değilim aslında da işte oynamaya oynamaya. Ah be. Hmm.
Affirmative. Attack the enemy. Affirmative.
Aa, lan ışın kılıcını mora değiştirmeyi unuttuk. Abo ya, oyunum kastı ama ya. Bu sayılmaz. Oyunum kastı çok.
Yani benim bu aslında kırmızı barla alakalı bir çözüm bulmam gerekiyor. Bloğu öğrenmem gerekiyor bir tık.
For your own good, stay out of this affair.
Oğlum ben Force Block'u kapattım. Force Block'u fullledim. Nasıl uçuyorum geriye? Kapatmadım mı acaba? Ya oyun bayağı bir sıkıntıya girdi arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Başka bir videoda devam ederiz. Çünkü şu an ee, kasıyor, kasar kastığı için de oynamıyorum. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.